Fem-i Muhsin Bölüm 11, Sayfa 32. İran'da hayrın yaratıcısı Yezdan, şerrin yaratıcısı Ehraman diye kudreti ikilikle kabul eden Semeviler vardır. Bunlar tevhidden yani birlikten mahrum kaldılar. Yani ferdaniyet sırrından yoksun oldular. Her ilmin bir sırrı vardır. Kabul edersen o sır sende açılır ve sen o sırdan geçmiş olursun. Ahirete intikal ettiğinde sen o sırdan kurtulmuş olarak Allah'a varmış olursun. Aksi halde kurtulamadan varırsın. O zaman bu talimi tekrar yapmak zorunda kalırsın. Allah'a eksik gitmiş olursun. Tam gidebilmek için Allah'ın vahdaniyeti ilahiyesini tam olarak kabul etmek gerekir. Bu vücut da senindir Rabbim ikrarını yapmak gerekir. Çünkü Allah'ımız bunu da talim etmiş. Kur'an-ı Kerim'de kendine vücut izafe etmek kadar sana olacak başka günah yoktur buyuruyor. Bu ikrarın bilsen de bilmesen de seni hangi sırlardan geçirir? Bunu sen bilemezsin. Ama Allah madem ki bunu kabul ettin, seni o sırlardan geçiririm buyuruyor. O zaman gerçek muhlis kullardan olursun. Ferdaniyet sırrından mahrum kalanlar yanılgıya düşüyorlar. Her organın bir vazifesi vardır. Kalp, iman ve inanç için yaratılmıştır. İnsan aklıyla değil, kalbiyle sever. Kalp inanmak, dil şehadet getirmek içindir. Yüz, abdest almak içindir. Alın secdeye varmak için, Allah'ı ikrar için verilmiştir. Bunlardan gafil yaşıyorsun. Vücut benim diyorsun. O zaman sıkı tut tutabilirsen. Sağlam adamdı. Taştan su çıkartırdı. Nüzül indi. Hiçbir yeri tutmuyor. Sahip olamadığını idrak ettinse o zaman ikrar et. Sahibi seni senden daha iyi tanıdığından hem daha iyi korur ve seni muntazam hale getirir. O zaman hiçbir şeyin eksik kalmaz.
Bunları yaparsan bu organlarını mutlu, yapmazsan mutsuz edersin. Ahirette organların hesap soracağı denen nokta budur. Secdeye varmayan, burnunu yere sürtmeyen kibirli olur. O kibrin senden kalkması gerekir. Gerçek tevhidin karşılığı yoktur. Teraziye konmaz.
Bir kimse ahirete intikal etse ve birçok günahı olsa, ancak samimi olarak ikrar ettiği kelime-i tevhidi terazinin bir kefesine koysalar, bütün günahlarından ağır gelir, kurtulur ve selamete erer. İlahi tevhidi ikrar edene zaten terazi de kalkmıştır. Çünkü o kişi kendini Allah'ın varlığında yok etmiştir. İşte sen bu iltifat-ı ilahiyenin idrakına gelirsen, Allah seni baki kılar. Sen kulum diye ikrar edersin ancak bu hal ömürlüdür. Bu vücut Allah'ındır dersen, Allah ise ebedidir. Ve o zaman sen de ebedi kalırsın. Tevhid söylenmez, yaşanır. Bir gün Hazreti Ebu Bekir, "Ya Resulallah, ilahi ahlaktan bende var mı?" diye sorar. Sevgili Efendimiz, tabii ki var. Çünkü Allah'ın bir ismi ilahiyesi de cömertliktir. Sende de cömertlik namütenahi, bu vasıf sende oldukça selamettesin buyurdu. O halde düşünelim. Nerede olursanız Allah sizinle beraberdir hakikatine göre, Allah'ın bu vasıflarından birisi mevcut ise Allah bizi selamete koyacak demektir. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Bizde mevcut olan ahlakın Allah'a ait olduğunu biliyor ve ikrar ediyorsak ne güzeldir. Yani cömertliğimiz, başkalarına karşı muhabbetliğimiz, sevgi doluluğumuz, ibadet, taat, zevk ve neşesinde oluşumuz. Bütün bunlar Allah'ın birer vasfıdır. Eğer Allah'ım sana iltica ediyorum, bizi makbul tuttuğun gibi bir kul eyle diye dua edersek, Allah kendinde mevcut vasfından birini sunacaktır. Araştırırsan sende zaten biri vardır. Ama sen reddedersen, kendini üstün görür, kendini medeni sayarsan bu makbul olmaz. Cezalanmamıza sebebiyet verir. Yanlış inandığınla seni cezalandırır.
Ayet-i kerimede taptıklarınızı getirin sizi kurtarsın diyeceğim buyuruyor. Onlar seni kurtaramayacaktır. Çünkü onlar fanidir. Hazreti Süreyya huzur ehli için gitme bir yana derlermiş buyurdu. Huzur Allah'ındır. İçinden ikide bir sual açılıp seni huzursuz etmiyorsa huzura geldin demektir. Huzur arıyorsan Allah'ın huzuruna gel ki huzur bulasın. Ya Rabbi, bizleri huzur ehli olanlardan eyle. Bizleri selamete eriştir. Senin her şeye gücün yeter. Amin. Elhaç Hüseyin Vedat. Sayfa 34.